Semihciğim nasılsın?
İyiyim hocam, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor derslerimiz yavrum?
Çok iyi hocam, süper. 10 numara.
İyi değil mi? Anlamadığın bir şey var mı?
Anlamadığım hiçbir şey yok hocam. Her şey için teşekkür ederim.
Altınay Sürücü Kursu'nu arkadaşlarına, çevrene tavsiye ediyor musun?
Tavsiye ediyorum hocam. Her zaman izlesinler, dinlesinler.
İnşallah elimizden geleni yaptık yavrum.
İnşallah hocam.
Sinyallerimiz önemli. Söylediklerimizi uygularsanız hiçbir sıkıntı olmaz. Takip mesafemiz ne kadardı?
Takip mesafemiz hızımızın yarısı kadar metre olarak.
Yani
Yani 20 metre şu anda.
içinden 98, 99 dediğinde öndeki aracın olduğu yerde oluyorsun. Doğru mu?
Aynen hocam.
Heh. Sınavda heyecan olur. Olmaz desem yalan söylemiş olurum. Heyecanı abartmamak kaydıyla heyecan oluyor. Doğru mu?
Evet hocam, mutlaka.
Heh. Ama abartmamak kaydıyla. Sadece size gösterdiklerimizi uygulayın. Sınavınızı tek seferde geçin inşallah.
İnşallah hocam.
Şimdi Semih kardeşimizden ani fren 25 metre geri alana gidiyoruz. Altındağ Karabürçek sınav güzergahı. Yeni güzergah 2025'ten sonra belli olacak arkadaşlar. Yeni güzergah belli olduğunda da inşallah orada bir videolarımızı çekeceğiz sizlere. Trafik lambasına 15-20 metre kala sinyalimizi veriyoruz. Yaya lambaları biliyorsun dönüşte var. Orada. Şimdi arkadaşlarımıza onu da gösterelim.
Yanıyorsa duruyor.
Altındağ Karabürçek sınav güzergahı. Değil mi Semih?
Evet hocam.
Nasıl? Derslerimiz nasıl geçti? Zevkli geçti mi? Stres oldun mu?
Stres olmaz hocam. Öğrenemeyenler de her türlü öğrenir.
Öğrenir mi?
Öğrenir hocam.
Öğrenir.
Kesin.
Doğru. <laughs> Aracımız Volkswagen Polo. 2023 model. Değil mi Semih?
Volkswagen'in arabaları süper hocam.
Öyle mi? <laughs> Herkesin arabası kendine güzel yavrum yani. Ayağınızı yerden kessin.
Tabii.
Sizin olsun yeter. Yavaşla, yavaş lambası. Evet arkadaşlar, dönüşte yayalar için kırmızı yandığında bekliyoruz.
Evet, müsait olduğunda çıkabilirsin. Evet. Evet, şimdi sağ sinyalini dubaya yaklaşınca veriyorsun. Ortasından gidiyorsun. 2. Her dubanın karşısında duba koyacağız. O yüzden dubalara vurmadan biz nereye gidelim? En son dubaya kadar gidelim Semihciğim.
Gidelim hocam.
Hızımızı bir 25-30'a kadar çıkartalım. O dubanın orada bir ani fren istiyorum. Evet. Çok güzel. Bizim güzel. Sarstın güzel. Şimdi geriye tak. Arkadaşlar yine aynadan gösteriyorum size. Arkadaki dubaya kadar sen oraya bak, oraya bak. Dubaya kadar gel Semih. Yavaş yavaş yavrum. Emeğine sağlık Semihciğim.
Estağfurullah hocam.
Aferin yavrum.
Eyvallah, sağ olun.
Aferin. Gel biraz daha gel. Komisyon hocamız size yeterli dediğinde yeterli. Şimdi kalkış yapmadan önce sinyalinizi verin. Trafiğinizi kontrol edin. Düz dahi çıksanız sinyalli çıkacaksınız, tamam mı?
Tamamdır hocam.
Dubaları bitirene kadar sinyal vermeniz lazım. Ani frenimizi de yaptık Semihciğim.
Düz çıkalım hocam abi.
Evet. Acele etmeyin hiçbir zaman. Şerit değiştirirken sinyalsiz ve ayna kontrolsüz çıkmıyoruz, tamam mı?
Tamamdır hocam.
<clears throat> Emeğine sağlık yavrum benim. Aferin Semih'im.
Rica ederim hocam, ne demek.
Direksiyon tutuşun da güzel. 9 çeyrek. Dönüşlerde rahat direksiyonunuzu dönerken tek elle çevirebiliyorsunuz değil mi?
Evet.
Heh.
Ona da alıştım hocam.
Virajlarda gaz vermiyoruz. Hep sakin oluyoruz. Aynalarımızı dönüşlerde kullanıyoruz. Sağa dönerken sağ, sola dönerken sol. Dikiz aynamız arkanızdaki trafiği rahat görmenizi sağlar. Evet. Biz Semihciğimle paralel parkımızı yaptık. L'mizi yaptık. Ani fren ve geri gerimizi yaptık. Şimdi sınav bitim alanına doğru gidiyoruz. Doğru mu?
Doğru hocam.
Burada öndeki araçlara aldanıp da trafik işaretlerinde kırmızıda geçmeyin, olur mu?
Olur hocam.
Hocam öndeki geçti. Sen o geçene kadar belki kırmızı yanacak tekrar, değil mi?
Evet.
O yüzden hem trafiğe adapte ol öndeki araca, hem de trafik işaretlerine adapte olun lambaya.
Solunu kontrol et. Peronumuza doğru yanaş şimdi. Sağ sinyalini ver. Acele etme. Düzgün bir şekilde dur. Aldığın gibi bırak arabayı. Nasıl aldıydık? Vites boşta.
Boş viteste aldım.
El freni çekili.
Freni çekik. Kontak kapalı.
Kontağı kapatıyoruz. Semih, bir şey söylemek istiyor musun arkadaşlara?
Arkadaşlar hocamız çok iyi. Altınay sürücü kursumuz da çok iyi.
Yok canım.
10 numara. Öğrenirsiniz araba sürmesini.
Sizleri seviyorum.
Sizleri de seviyorum.
Başarılar diliyorum.
Başarılar dilerim.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar, kuzucuklarım. Yeni bir videoda görüşürüz inşallah.